Sevgili dostlarım merhaba. Hayalimiz olan ProAsist Teknik Akademi'yi hayata geçiriyoruz. Meslek liseleri ve üniversitelerle eğitimde hep işbirliği içindeydik. Laboratuvarlar kurarak öğrencilerimizin eğitimlerine destek olduk. Her ay üniversite veya meslek liselerinden öğrencilere teknik geziler düzenledik ve üretim tesislerimizi gezdirerek onların mesleği tanımalarına yardımcı olduk. Haziran sonu itibariyle yayın hayatına başlayacak olan ProAsist Teknik Akademi, sektörümüzün temeli olan tüm ustalarımıza düzenli olarak eğitimler verecek. Eğitimler dijital platformda olduğu için zaman ve mekan sınırlaması olmadan eğitimlere katılabilecek ve alacakları sertifikalarla kariyerler için önemli bir adım atmış olacaklar. Video kayıtlarıyla eğitimlerin verileceği akademimizde zaman zaman canlı yayınlar da olacak. ProAsist olarak en büyük hedefimiz teknik hizmetler sektörünü geliştirmek ve el emeğine değer katmak. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyor, güzel ve sağlıklı günler diliyorum.